Merhaba arkadaşlar, 11. sınıfların üreme sistemi konusuyla karşınızdayız. Bugün üreme konusunu işleyeceğiz. Bir ders önceki boşaltım sistemini, üriner sistemi yani tüm kitaplarınızdan bitirmeniz gerekiyor. Oradaki notları da defterlerinize geçirmeniz gerekiyor. 11. sınıfın son üreme konusundan sonra ekolojiye geçeceğiz arkadaşlar. Sistemler bitiyor. Ama ben sizin için şöyle bir şey yapmak istiyorum. Tüm sistemleri en başından beri tekrar edeceğim. Sinir sisteminden başlayacağım. Yavaş yavaş tekrar edeceğim. Ekoloji konusu basit bir konudur. O çok zamanımızı almaz diye bırakıyorum onu en sona. Bu son konumuz ve son önemli sistemimiz. Ondan sonra da genel tekrarlara başlayacağım. Lütfen arkadaşlar defterlerinizi elinize alarak defterlerinizle beraber lütfen bu videoları izleyip tekrar etmenizi istiyorum. Zaten size düzenli defter tutturduğumuz için hepsi var zaten defterlerinizde. Sadece ne yapacaksınız? Defteriniz açık bir şekilde buradaki videoları da izleyip tekrarlarınızı yapıp sorularınızı çözmenizi istiyorum. Okul dönüşünde okulumuza döndüğümüz zaman hepsini tekrar tekrar edeceğiz. Hepsini genel bir kontrol edeceğim. Bundan da haberiniz olsun. Şimdi üreme sistemine başlayalım. Üreme biliyorsunuz canlının ortak özelliklerinden biridir. Temel özelliklerimizden biridir. Herkes canlılığını devam ettirmek için üremek zorunda değil ama kendi temel özelliklerini kendisinden sonraki nesillere aktarması gerekiyor. Bu bizim bir içgüdüsel olayımız ve tüm canlılar kendi özelliklerini nesillere aktarmak isterler. Bu yüzden de üremeye başvururlar. Aynı türden olan ve cinsiyetleri farklı olan her bireye biz eşey diyoruz. Yani gözümüzde dişi de bir eşey, erkek de bir eşey gençler. Bireyin vücudunda eğer yumurtalık varsa o dişi eşeği adını alıyor. Eğer testis varsa onlar da erkek adını alıyorlar. Şimdi bu iki eşeğin üreme hücrelerinin birleşmesiyle meydana gelen üreme çeşidi eşeyli üreme oluyor. Biliyorsunuz insanlarda iki farklı eşey var, dişi ve erkek diye. Onların üreme hücreleri mayoz bölünmeyle meydana geliyor. Mayoz bölünme sonucunda da eşeyli üremeyle üreme hücrelerini birleştiriyorlar. Üreme organlarına gonad adını veriyoruz. Üreme hücrelerine ise gamet adını veriyoruz. Gametler nasıl ortaya çıkıyordu? Mayoz bölünmeyle ortaya çıkıyordu. Bu gametlerin birleşmesi olayına döllenme, oluşan hücreye de zigot adını veriyorduk. Tamam mı? Geldik erkek üreme sistemine. Erkek üreme sistemi gençler testisler, epididymis, vas deferans, yardımcı bezler ve penis denilen kısımlardan oluşuyorlar. Şekilde de gördüğünüz gibi bunların hepsini de şekilde gösterdik. Bakın Birincimiz neydi? Testisler. Testisler bunlar. Epididymis bölgesi. Bakın epididymis bölgesi burası. Vas deferens kanal burası. Ve yardımcı bezler. Yardımcı bezlerden kim var? Prostat bezi var. Gençler, Cowper bezi var ve seminal kesecikler var. Bunlar da yardımcı bezlerdir. Şimdi erkek gonadları olan, yani erkeklerin üreme organı testisler. Karın boşluğunun dışında skrotum denilen bir torbada yer alıyor. Bunun sebebi biliyorsunuz sperm üretildiği zaman bir süre testislerde kalabiliyor. Vücut sıcaklığı, insanın vücut sıcaklığı üretimde sıkıntılar çıkarıyor. Bu sırf üretilirken işte vücut sıcaklığına dayansın diye vücut boşluğu karın boşluğu dışında bir torba içerisinde yer alıyor. Gençler ergenlikten yaşlılık dönemine kadar hemen hemen her gün milyonlarca sperm üretiliyor. Bunlar nerede üretiliyor? Bunlar seminifer tüpçüklerinde üretiliyorlar. Seminifer tüpçüklerinde spermatogenez, birazdan şeklini göstereceğim. Spermatogenez de üretiliyor. Bir süre sonra vas deferens, epididimse geliyor, pardon. Epididimse geliyor. Burada 1 ile 10 gün civarında olgunlaşıyor. Hareket ve döllenme yeteneği kazanıyor. Yani o kamçısını falan kazanıyor. Oradan da sperm kanalı dediğimiz vas deferansla nereye gidiyor? Penise geliyor ve penisten de dışarıya atılıyor arkadaşlar. Yardımcı bezler ne işe yarıyor? Yardımcı bezlerimiz seminal kese, Cowper bezi ve prostat bezleri olmak üzere 3 tane yardımcı bezimiz var. Yardımcı bezler bu seminal sıvıyı oluşturuyorlar. Buna semen de denir, seminal sıvı da denir. Aynı şey. Bu seminal sıvının içerisinde gençler spermlerin kullandığı glikoz maddemiz var. Biliyorsunuz sperm hücreleri sadece glikozla besleniyor. O glikoz bu seminal sıvının içerisinde bulunuyor. Aynı zamanda dişi üreme sistemi biliyorsunuz çok asidik bir ortam. Dişi üreme sistemine spermler bırakıldığı zaman ölebiliyorlar bu asidik ortamdan dolayı. İşte o spermler bırakılırken seminal sıvıyla beraber dişi üreme sisteminin asidik etkisine karşı koruyor. Bunları unutmuyoruz. Yani buradaki yardımcı bezler önemli bir sıvıyı oluşturuyorlar. Biz ona ne diyormuşuz? Seminal sıvı ya da semen. İkisi de aynı şey. Bunlar da bu görevleri vardır. Peki spermler bu sıvıyla beraber sperm kanalından yani vas deferanstan geçerek dışarıya atılıyor. Bakın üretra iki tane kanaldan oluşuyor. Şöyle söyleyeyim, dişi üreme sistemi. Bir büyük bir de biraz daha büyük kanalımız. Buna biz üretra diyoruz. Küçük kanala üretra.
Üretra. Üretradan arkadaşlar hem spermler dışarıya atılıyor hem de idrar dışarıya atılıyor. Farklı zamanlarda hem spermler hem idrar dışarıya atılıyor. Büyük olan bu kanalda gençler biliyorsunuz ki sindirim atıklarımız var. Sindirim atıklarımızın dışarıya atıldığı anüs kısmıdır. Yani erkeklerde iki açıklık söz konusudur. Bir tanesi üretra, bir tanesi de anüs kısmıdır. Geldik spermatogeneze. Spermatogenez sperm hücrelerinin oluşturulması. Spermlerin oluşturulmasının genel ismidir. Nerede oluyordu bu? Seminifer tüpçüklerin içerisinde oluyordu. Bizim spermatogonium dediğimiz bir ana hücremiz var. Ana hücresi bu sperm ana hücresi. Sperm ana hücresi önce farklılaşarak spermatositi oluşturuyor. Birinci spermatosit diyoruz biz buna. Önce farklılaşıyor. Unutmayın. Mitoz geçiriyor, sayısını arttırabiliyor, farklılaşıyor ve birinci spermatosit oluşuyor. Birinci spermatositler mayoz 1 bölünmesiyle ikinci spermatositleri oluşturuyor. Arkasından mayoz 2 ile ne oluyor? Spermatit hücresi oluşuyor. Bu spermatit hücreleri işte nereye gidiyor? Epididymis'e gidiyor. Epididymis'te biraz ne yapıyor? Kalıyor epididymis'te. Orada farklılaşıyor. Ne yapıyor? Olgunluk kazanıyor, kuyruk kazanıyor. Ondan sonra da normal bir sperm görüntüsünü elde ediyor. İşte bu en baştan beri ergenlik çağına girmemizle beraber en baştan beri bütün olan olaylar budur. Spermatogonium farklılaşıp spermatositi, arkasından ikinci spermatositi, en sonunda spermatit oluşuyor. Bunlar epididymis'e gidiyor. Epididymis'te 1 ile 10 gün civarında kalıyorlar ve normal şuradaki gördüğünüz sperm görüntüsünü kazanıyorlar. Evet, normal bir sperm görüntüsü de 3 şekilde oluşuyor gençler. Baş, boyun ve kuyruk olmak üzere 3 tane bölümü var. Baş kısmında akrozom dediğim bir yer var gençler. Bu akrozom adı verilen kesenin içerisinde yumurtanın zarını delecek enzimler var. Döllenme yapabilmesi için çekirdeğini bırakması gerekiyor. Çekirdeğini bırakması için de orada yumurtaya girişini sağlayacak enzimler var. O keseyi deliyor, o enzimlerle beraber çekirdeğini yumurtanın içerisine bırakıyor. Kuyruk kısmı hareketi kazandırıyor. Hareket etmesini sağlayacak olan nedir gençler? ATP enerjisidir. ATP enerjisini elde etmesi için de ne yapıyor? Mitokondride bol sayıda ATP harcanıyor. 3 tane ana kısım. Mitokondri kısmı orta bölümdedir. Unutmuyoruz.
Geldik hormonal kontrolüne. Erkek üreme sisteminin hormonal kontrolü aslında çok basit. Sadece 2-3 tane enzimle kontrol ediliyor. Bunları zaten hatırlayın. Endokrin kısmında göstermiştik. Birincisi FSH. FSH ne yapıyor? Spermatogenezi başlatıyor. İkincisi de LH. LH da testosteronun üretilmesini sağlıyor. Testosteron ikinci eşey özellikleri belirtiyor. Nedir? Sesin kalınlaşması, vücudun kıllanması gibi bunların ortaya çıkmasını sağlıyor. Karşı cinse ilginin artması. Bu yöntemde negatif geri bildirimle kontrol ediliyor. Yani testosteron hormonu artarsa bu gidip diyerek uyarıyor hipotalamusu, hipofizi ve diyor ki benden kanda çok var, artık üretimimi kesebilirsiniz diye bir kontrol ediyor. Ona da biz negatif geri bildirim adını veriyoruz. Diğer videoyla devam edeceğiz.